Merhabalar. Bugün sizlere bankacılık sektörü birinci çeyrek görünümüyle ilgili raporumun detaylarını paylaşmak istiyorum. Öncelikle birinci çeyrek bankacılık sezonu net karı 28 Nisan'da Akbank'ın bilançosunu açıklamasıyla başlıyor. Banka finansalları için son açıklama tarihi ise 15 Haziran. Araştırma kapsamımızdaki bankaların birinci çeyrek toplam net karının 7.4 milyar TL olmasını bekliyoruz. Bu rakam çeyreklik bazda %20, yıllık bazda ise %40 artışa denk gelmektedir. Kapsamımızdaki bankaların bu dönemde öz kaynak karlılıklarının ise %13 seviyesinde gerçekleşmesini bekliyorum. Bu dönemde öne çıkacak bizce 3 başlık var. Öncelikle yatay kredi mevduat makası bekliyoruz birinci çeyrekte. Ancak artan TÜFE endeksi bonoların katkısı ile çeyreklik bazda net faiz marjının 25 baz puan yukarı gitmesini bekliyoruz. İkinci önemli konu ise ilk çeyrekte kredi büyümesinin oldukça güçlü olmuş olması. Yaklaşık %10 seviyesinde bir TL kredi büyümesi bankacılık sektörünün net karını destekleyecektir. Üçüncü önemli unsur ise kredi büyümesinin yanında karşılık giderlerinin özellikle grup 2 kredilerin kur etkisiyle artacak olması. Karşılık giderlerindeki artış özellikle önümüzdeki dönemdeki bilinmezlik ve belirsizliklere karşı da alınmış bir önlem olarak şu anda karşımıza çıkıyor. Kapsamımızdaki bankalardan Yapı Kredi ve Vakıfbank'ın görece güçlü marjları ve ticari işlemler portföyündeki karlarıyla ön plana çıkmasını bekliyoruz. Bunlar birinci çeyrekle ilgili kısaca beklentilerimizin özetiydi. 2020 yılı ile ilgili de bazı revizyonlarda bulunduk. Öncelikle son gelişmelerin kredi büyümesi, risk maliyeti ve net faiz marjı üzerinde aşağı yönlü riskler yarattığını belirtmekte fayda var. Birinci çeyrek itibariyle kredi büyümesi evet %10 seviyesinde gerçekleşti. Ama büyümenin önümüzdeki dönemde bir miktar hız keseceğini düşünüyoruz. KGF limitinin 50 milyar TL'ye çıkarılması ve salgın sonrası dönemde bankaların kredi musluklarını açmada çekimser davranmayacaklarını bekliyoruz. Dolayısıyla %18 ile 20 seviyesinde bir TL kredi büyümesi 2020 için olası. Risk maliyeti tarafında ise yıllık iyileşme beklentimizi 60 baz puandan 20 baz puana düşürdük. Bankaların normalize olmuş risk maliyeti seviyesi olan 150 baz puanın ise ancak 2021 yılında görülebileceğini düşünüyoruz.
Net faiz marjı görünümü tarafında ise açıkçası şu anda görünüm çok net değil. Özellikle TL mevduat faizlerinin son günlerde 20-30 baz puan yukarı hareket ettiğini gördük. Bu çok iyi bir sinyal olmamakla birlikte hızla aşağı gelen kredi faizleri de marj üzerinde ayrı bir baskı unsuru. Dolayısıyla 40 baz puan artış beklentimizi bu noktada 15 baz puan artış olarak revize ettik. Bu revizyonlar ışığında hala bankacılık sektörünün 2020 yılında %25 kar büyümesine ulaşacağını düşünüyoruz. Yapmış olduğumuz revizyonlar neticesinde hedef fiyatlarımızı aşağı doğru güncelledik. Ancak hala bankalarda %38 civarında bir artış potansiyeli olduğunu düşünüyoruz. Bankalar 2020 tahminlerimize göre 3.3 fiyat kazanç oranı ile işlem görmektedirler. Bu seviyelerin yeni alımlar için oldukça cazip seviyeler olduğunu belirtmekte fayda var. Bankacılık sektöründe Akbank, Yapı Kredi ve Vakıfbank için endeks üzeri tavsiyemiz bulunmaktadır. Halkbank ve İş Bankası için ise endekse paralel tavsiyemizi koruyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.